Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey Muhammed! Ad kavminin kardeşi Hud'u hatırla. Hani o Ahkaf denilen yerde kavmini uyarmıştı. Ondan önce ve sonra da nice peygamberler gelip geçmiştir. Hud kavmine: Allah'tan başkasına kulluk etmeyin. Çünkü ben sizin için büyük bir gün azabından korkuyorum demişti. Onlar: Sen bizi ilahlarımızdan çevirmek için mi geldin? Eğer doğru söyleyenlerden isen o bize vaat edip durduğun azabı haydi getir dediler. Hud, o azabın ne zaman geleceğine dair ilim Allah katındadır. Ben size benimle gönderileni tebliğ ediyorum. Fakat ben sizi cahillik eden bir kavim olarak görüyorum dedi. Sadakallahu lazim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Eğer size tebliğ edileni yalan sayarsanız, bilin ki sizden önceki birçok milletler de yalan saymışlardı. Peygambere düşen yalnız açık bir tebliğdir. Allah'a ortak koşanlar dediler ki, Allah dileseydi ne biz ne atalarımız ondan başka hiçbir şeye tapmazdık ve onun emri dışında hiçbir şeyi haram kılmazdık. Kendilerinden öncekiler de böyle yaptılar. Buna karşı peygamberlerin vazifesi ancak açık seçik bir tebliğden ibarettir. Andolsun ki biz her ümmete Allah'a ibadet edin ve putlara tapmaktan sakının diye bir peygamber gönderdik. Allah bu ümmetlerden bir kısmına hidayet etti, bir kısmına da sapıklık hak olmuştur. Şimdi yeryüzünde bir gezip dolaşın da bakın ki peygamberleri yalanlayanların sonunun ne olduğunu bir görün. Ey Muhammed! Sen o kafirlerin hidayete ermelerini ne kadar istesen de Allah saptırdığı kimseyi hidayete erdirmez. Onların hiçbir yardımcısı da yoktur. Allah yarattıklarından sizin için gölgeler yaptı ve sizin için dağlarda barınaklar yarattı. Sizi sıcaktan koruyacak elbiseler ve savaşta sizi koruyan elbiseler, zırhlar yarattı. İşte böylece Allah Müslüman olasınız diye üzerinize nimetini tamamlamaktadır. Buna rağmen eğer yüz çevirirlerse ey Muhammed, artık sana düşen sadece açık bir şekilde tebliğden ibarettir. Hem Allah'ın nimetini bilirler, sonra da onu inkar ederler. Onların çoğu kafir kimselerdir. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Şimdi sen emrolunduğunu açıkça tebliğ et. Müşriklerden yüz çevir. Muhakkak ki alay edenlere karşı biz sana yeteriz. Onlar Allah ile birlikte başkasını ilah edinenlerdir. Onlar yakında bileceklerdir. Sadakallahul azim.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Eğer yine de yüz çevirirseniz ben size ne ile gönderilmişsem işte onu tebliğ ettim. Ayrıca Rabbim sizin yerinize başka bir kavmi getirir de siz ona zerrece zarar veremezsiniz. Hiç şüphesiz O her şeyi koruyup gözetendir. Size Rabbimin gönderdiği gerçekleri tebliğ ediyorum ve ben sizin için güvenilir bir öğütçüyüm. Sizi uyarması için içinizden bir adam aracılığı ile size bir zikir gelmesine şaştınız mı? Düşünün ki Allah sizi Nuh kavminden sonra onların yerine hakimler yaptı ve yaratılışta sizi onlardan üstün kıldı. Allah'ın nimetlerini hatırlayın ki kurtuluşa eresiniz. Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Derken dişi deveyi boğazladılar ve Rablerinin buyruğundan dışarı çıktılar. Ey Salih! Eğer hakikaten elçilerdensen bizi tehdit ettiğin o azabı bize getir dediler. Bunun üzerine hemen onları o sarsıntı yakaladı, yurtlarında dizüstü çöke kaldılar. Salih de o zaman onlardan yüz çevirdi ve şöyle dedi. Ey kavmim! Andolsun ki ben size Rabbimin elçiliğini tebliğ ettim ve size öğüt verdim. Fakat siz öğüt verenleri sevmiyorsunuz. Sadakallahu lazim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Bu Kur'an kendisiyle uyarılsınlar, Allah'ın ancak bir tek ilah olduğunu bilsinler ve akıl sahipleri öğüt alsınlar diye insanlara gönderilmiş bir tebliğdir. Sadakallahu lazim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Resulüm, Kur'an'ı okumayı, tebliğ etmeyi ve ona uymayı sana farz kılan Allah, elbette seni yine dön dönülecek yere döndürecektir. De ki, Rabbim kimin hidayetle geldiğini ve kimin apaçık bir sapıklık içinde olduğunu en iyi bilendir. Sen bu kitabın sana vahyolunacağını ummuyordun. Bu ancak Rabbinden bir rahmettir. O halde sakın kafirlere arka çıkma. Sadakallahu lazim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hem ey kavmim, niçin ben sizi kurtuluşa davet ederken siz beni ateşe davet ediyorsunuz? Siz beni Allah'ı inkar etmeye ve bence hiç ilimde yeri olmayan şeyleri ona ortak koşmaya davet ediyorsunuz. Ben ise sizi o çok güçlü ve çok bağışlayıcı olan Allah'a davet ediyorum. Hiç inkar edilmez ki gerçekten sizin beni davet ettiğiniz şeyin dünyada da ahirette de bir davet hakkı yoktur. Hepimizin dönüşü Allah'adır. Şüphesiz haddi aşanların hepsi cehennemliktir. Siz benim söylediklerimi sonra anlayacaksınız. Ben işimi Allah'a havale ediyorum. Şüphesiz Allah kullarını görür, gözetir. Sadakallahu lazim.
Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Aralarında hüküm vermesi için Allah'a ve Resulüne davet edildiklerinde müminlerin sözü ancak işittik ve itaat ettik demeleridir. İşte bunlar asıl kurtuluşa erenlerdir. Her kim Allah'a ve Resulüne itaat eder, Allah'a saygı duyar ve ondan sakınırsa işte asıl bunlar bedbahtlıktan kurtulanlardır. Görmüyor musun? O kendilerine kitaptan bir nasip verilmiş olanlar aralarında hüküm vermek için Allah'ın kitabına davet olunuyorlar da sonra içlerinden bir kısmı yüz çevirerek dönüp gidiyorlar. Bunun sebebi onların belli günlerden başka bize asla ateş azabı dokunmaz demeleridir. Uydura geldikleri yalanlar dinlerinde kendilerini aldatmaktadır. O geleceğinde hiç şüphe olmayan günde kendilerini bir araya topladığımız ve hiç kimseye haksızlık edilmeden herkese ne kazandıysa tamamen ödendiği vakit halleri nasıl olacaktır? Sadakallahul azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Buna karşılık onlardan herhangi bir ücret de istemiyorum. O Kur'an alemlere ancak bir öğüttür. De ki, işte benim yolum budur. Basiret üzere Allah'a davet ediyorum. Ben ve bana uyanlar işte böyleyiz. Ben Allah'ı tesbih ederim ve ben müşriklerden değilim. Eğer yine yüz, yine de yüz çevirirseniz ben size ne ile gönderilmişsem işte onu tebliğ ettim. Ayrıca Rabbim sizin yerinize başka bir kavmi getirir de siz ona zerrece zarar veremezsiniz. Hiç şüphesiz o her şeyi koruyup gözetendir. Sadakallahu azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Allah'ın davetine uyulduktan sonra hala onun dini hakkında mücadele edenlerin getirdikleri deliller Rableri yanında batıldır. Onların üzerinde bir gazap ve kendileri için şiddetli bir azap vardır. Bu kitabı ve ölçüyü hakla indiren Allah'tır. Ne bilirsin, belki de kıyamet saati yakındır. Sadakallahu azim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Ey Muhammed! Eğer onlar yüz çevirirlerse bilsinler ki biz seni onların üzerine bir bekçi olarak göndermedik. Sana düşen sadece tebliğdir. Gerçekten biz insana tarafımızdan bir rahmet tattırırsak ona sevinir. Ama elleriyle yaptıkları yüzünden kendilerine bir kötülük isabet ederse o zaman görürsün ki insan çok nankördür. Sadakallahu lazim. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Sen onlara o şehir halkını örnek ver. Hani oraya peygamberler gelmişti. Hani biz onlara iki peygamber göndermiştik. Fakat onlar ikisini de yalanlamışlardı. Biz de onları üçüncü bir peygamberle destekledik. Onlara şüphesiz ki biz size gönderilmiş elçileriz dediler.
Onlar da siz bizim gibi insandan başka bir şey değilsiniz. Hem Rahman olan Allah hiçbir şey indirmedi. Siz sadece yalan söylüyorsunuz dediler. Peygamberler dediler ki Rabbimiz biliyor ki biz gerçekten size gönderilmiş elçileriz. Bize düşen de sadece apaçık tebliğdir. Sadakallahul azim.